Merhaba arkadaşlar, ben Zeki. Şu anda video çekiyorum. İşte böyleyim. Bu arada ben bayağı kupa kastım. 14.656 kupayım. Ama sezonun yenilenmesini göstereyim. Ne kadar zaman var? 13 gün 8 dakika var. Yani 13 yok, dur yanlış söyledim ya. 13 saat 7 dakika var. Yani 15.000 olmamın imkanı yok ama kupa yolunu bitirdim. Bolluk kıtlık haritasında Bull'la falan oynayacağım. Ama ilk olarak Primo ile oynayacağım. Yok, kimseyi kabul etmeyeceğim. Bir tek ablam yok. Ablam da dostluk maçı atıyormuş. Kulübümü göstereceğim. Ona katılabilirsiniz. O kulüp yani Büyük Kutu diye bir kulübe girin demiştim ya. Hatta girmeyin demiştim bir ara bir montajda. Ona girmeyin. Ben bir kulüpteyim, ona girin. Burada ablam falan da var. Dostluk maçı falan da arada sırada atıyoruz. Ama yani öylesine atıyoruz. Tamam, maça odaklanıyorum. Tabi bu beni alır. Dur biraz konuşayım. Krok. Bu arada arkadaşlar neydi? Ramazan geldi. Artık top atılıyor da bazen o top beni korkutuyor niyeyse. Çok yüksek sesle patlıyor, ne olduğunu beklemezken bom diye. Of, orada Mortis bildiğin Crow'u ezdi geçti. Shelly var. Shelly'yi alamam. Ultisi doldu. Da bu Shelly'ler ne böyle ya? Primo'nun en dertli düşmanı. Tamam tamam, takım takım. Ben bunu satarım bu arada. Yani ben satıcıyım kardeşim, bana güven olmaz. Of, Primo da tam satmalık ya. Abo, bu adam fena. Ama cici. Ana Shelly'ymiş ya. Ben Shelly'yi görmedim, Crow sandım. Abi bu ne, ben videodayken eksiyorum ya. Neyse. Kulübüm Kaşifler, gelebilirsiniz. Yok, gelemezsiniz çünkü %100 dolu. Ama sizin yerine bakın, bazen boşalıyor 99'a falan. Gelin. Bu arada bu kulüp geçenlerde 30 kişiydi yani 3-4 gün önce. Niyeyse dolmuş.
Ne oynasam ne oynasam. Hadi. Arkadaşlar sizin için bir delilik yapacağım. Piper'la ortaya dalacağım. Evet. Dünyanın en kötü yapılacak yani en riskli hareketi. Piper'la bolluk kıtlıkta ortaya dalmak da dur şimdi dalamam. Ha ben GG. Ben GG. Abi ortaya dalsaydım bırak ya. Abi ben videodayken niyeyse böyle uğursuz oluyorum ya. Birinci olana kadar videoyu kapatmayacağım. Yani şimdi yani 3 maçta birinci olursam yok. Şimdi açacağım 3 maçta birinci olursam bile kapatmayacağım videoyu da. Dur ben bir şey deniyorum da abi çok kolsuz gibi attım. Abi ben ne biçim biriyim ya. Aa bul. Bul. Ne yapıyorsun be ya? Bula bak ya. Abi şu bullar çok pusuyor. Anam. Öldük. Abi bu ne? İki eksi yiyorum ya. Dur artı alacak bir karakter seçeceğim. Bu ne ya? Sinirlendirdiler beni. Ne seçebilirim? Shelly seçeyim. Ben Shelly'm 642 ya. Acaba bunu hangi simge yapsam? Hadi bu kez de hadi her gün bunu değiştireceğim arkadaşlar. Bu kez sen de yapacağım. Yarın Shelly yaparım. Arkadaşlar bu arada da acayip yoğun olmazsam veya internetim gerçekten kötü olmazsa her gün video atacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Ama o dediğim şeyler olmazsa hani açacağım video. Da şu anda biraz internet kötü. Olsun ya. Şimdi gelir. Ha geldi. O Cini. Cini biraz yani güçlü bir karakter istiyorum ben de. Aa bana gel. Abi çok kastı. Abi o Shelly bizi alır. Bizi alır. Shelly vs Bull. Winner bence Shelly olur yani. Tahminim Shelly. Aa, bu max level değil Josh'un. Max level değil ama beni yine de öldürebilir. Aa öldüm. Abi bu ne? Ben videoda balsızım. Gerçekten videoda ben balsızım ya.
Dur bir artı almak istiyorum videoda ya. Yani her zaman eksi yemediğimi görün. Yani niye mi? En son attığım videodan bugüne kadar 1000 kupaya yaklaşık kastım ama o videoyu yani ben 2-3 gün önce çekmiştim, sonra attım. Ama o kadar zamanda yani o kadar 2-3 günde o kadar bence kupa kasmak iyi yani. 1000 kupadan fazla kastım. 1100 falan kastım. Yani hesapladığım kadarıyla. Ay bu kez eksi yemek istemiyorum. Gerekirse pusacağım ya sizin için. Arkadaşlar sezon yenilendikten sonra kupa mı kasayım yoksa böyle eğlenerek mi oynayayım? Yani yoksa böyle kasayım mı yine kupa? Yorumlara yazın. Yani çok yorum atmıyorsunuz. Ben de o yüzden video fikri çok bulamadığım için böyle oynama videoda çekiyorum da öldüm. Evet. Evet. Ben GG. Yani. Ha, ben o artı biri bile alabilene kadar bırakmayacağım videoyu ya. Çok sıkıcı bir video oluyor. Kulüpler kaşifler ne oluyor burada falan diyorlar ya. Bunlarla hep bir tartışma içinde. Hadi peki bu kez de birilerini çağıralım. Mesela düşük kupalı birini çağıralım. Belki onunla kupa kasarım. Ustayı çağıralım. Bayağı 300'lerde bir şey. Aa geldi. Kesin coşuyordur şu anda 14.000'lik adamla maç yapacağım diye. Eksi yersem çıkarım ama ya. Dur ben de düşük kupalı bir karakter seçeyim de. Ben de çok eksi yemeyeyim bari. İki tane madenci karakter bir haritada olursa hem de aynı takımda. Ne olur? Bakalım.
I'll fix this situation.
Bence artı alırız. Ortaya alırsak. Bence bu adam iyi oynuyor. Kesin şom ağzım yine açıldı ya. Kesin yine kötü bir şey olacak. Hop GG. Ben nasıl öldüm? Abi nasıl öldüğümün farkında değilim. Ölmüşüm. Bence bizim adam iyi oynuyor ya. Acaba Carl'ın seviyesi kaç? Yani bence 2 vardır. Yükselteceğim. Aa tik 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 tik. Adına bakar mısın terbiyesiz? Ben kötü bir şey olarak anladım adını yani. Ben yanlış da görmüş olabilirim. Yani kesin ben yanlış gördüm. Oo Türk var. Furkan Pro var. Bizden başka. Abi bak Spike çıkacak biliyorum. Abi bir vurma bir vurma.
Ben... Abi bu ne? Bak bu maçta da gerçekten... Aa, bu maç artı alıyorum, yaşasın. Bu adam iyi ya, benden iyi. Ölmüyor da ya. Aslında çok dağılmadıkları için ölmüyor. Dağılsalar ölür. İşte 12 yüklü arkamdakiler, onlar beni alır. Alın la. Alın. Hadi bekliyorum. Ay ilk ikideyim, yaşasın. Evet, zaten bizimki alsa da yani dünya rekorlarına geçerdi. 7 kupa aldım. İyi. Arkadaşlar videoda kupa düşmek nasılmış? 14.640'ım, yani en yüksek kupam 14.677, yani düşmüşüm bayağı. Ama videodan önce de 15 kupa falan düşmüştüm. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.